Tarihin en güçlü liderlerinden biri. Stratejileriyle Avrupa'yı titreten adam, Napolyon Bonapart. Bu boyu bir o kadar da yerin altında olan abimiz, bin yedi yüz altmış dokuzda Korsika'da doğdu. Devrim sonrası hızla yükseldi ve bin sekiz yüz dörtte kendini imparator ilan etti. Onunla savaşmak kolay değildi. Austerlitz'te üç imparatoru yendi, Avrupa'yı diz çöktürdü. Ama hata yapmazsan lider olmazsın. Rusya seferinde kış ona karşıydı. Ordusu perişan oldu. Maalesef birçok hata yaptı ve Elba Adası'na sürüldü ama pes etmedi. Yüz gün içinde tekrar döndü. Ve son, Waterloo. Bu kez kaçamadı. Saint Helena Adası'na sürüldü ve hayatını orada noktaladı. Kimine göre bir kahraman, kimine göre bir diktatör. Peki, sence Napolyon kimdi? Daha fazla tarih ve bilim videoları için kanalımıza abone olun.